Böyle bir kaşıkla içi gayet kolayca boşalacak. Yani çok fazla enerji sarf etmiyorsunuz. Kabağınız çok <laughs> çok uzun süre bekledikten sonra artık kesinlikle bir Cadılar Bayramı malzemesi olmaya hazırım diyor yani. Ve en güzel tarafı da bu içinden çıkan çekirdeklerle ilgili ne yapacağınızı bilirseniz e, onları güzel birer çerez haline getirebilirsiniz. Bu küçücük, bu küçücük kabaktan çık bile bu kadar çok çekirdek çıkıyorsa büyük kabaklardan herhalde bir yıl yetecek kadar çekirdek imalatı söz konusu olacaktır.